Efendim geçtiğimiz günlerde Ayasofya'nın ibadete açılmasını vatandaşlara sormuştuk ve şöyle bir tartışma başlamıştı. Önceliğimiz gerçekten bu mu? Peki önceliğimiz ne? Vatandaş Türkiye'nin öncelikli problemini ne olarak düşünüyor? Gelin şimdi mikrofonu vatandaşlara uzatalım ve Türkiye'nin öncelikli problemini soralım. Türkiye'nin öncelikli problemi ne sizce?
Öncelikle problemi iş yerlerinin açılması.
Şu an açılmadı mı tam olarak?
Açılmadı.
Siz çalışıyor musunuz?
Çalışmıyoruz, boştayız. Otelciyiz, boştayız şu an.
Yani en büyük problem biraz işsizlik gibi mi?
Tabii.
Türkiye'nin öncelikli problemi bence asgari ücret diye düşünüyorum. Çünkü bildiğimiz üzere kiralar yaklaşık 1000 lira ve 1000 TL'nin üstünde. Zaten asgari ücret de 2300 küsür bildiğim kadarıyla. Bunu bir aile olarak tanımlarsak bir eş, yani bir karı koca, bir çocuk olarak hesaplarsak hani 1000 lirası kiraya gidiyor. Hani kalıyor sana 1300. Hani 1300 zaten faturaları falan eklemeyelim de diyelim. Hani ay sonuna kadar o 1300 TL ile nasıl geçineceksin? Bunu Cumhurbaşkanımızdan gerçekten ciddi anlamda rica ediyorum. Hani buna bir el atsın.
Ne kadar olmalı asgari ücret?
Ne kadar olmalı? Bence bir hani 3-3,5.
Olur mu sence 3-3,5?
3 olmaz, imkansız. Bir hayal kuruyoruz. Hayal kuruyoruz sadece abla.
Ama sence öncelikli problem şu anda asgari ücretin yetersizliği.
Ama evet, asgari ücretin yetersizliği, hani gerçekten çok zor geçinen insanlar görüyorum, duyuyorum, var. Varlar yani. Asgari ücretin bir an önce el atılması lazım gerçekten.
Türkiye'nin öncelikli problemi ne şu an sizce?
Yani virüs, virüs, korona.
Koronavirüs.
Hı.
Peki koronavirüsle mücadeleyi nasıl buluyorsunuz Türkiye'nin?
Yani şu anda iyi buluyorum.
Ekonomi.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Bir konuşmacıyı izlemiştim televizyonda. Çok güzel bir şey söylemişti. Karnı aç olan adam hiçbir şey düşünmez. Sanat, siyaset, aşk hiçbir şey düşünmez. Önce birinci önceliği doyurmak. Yani karnı doyacak, güvende hissedecek kendini evinde.
Şu anda öncelikli problemimiz ekonomi diyorsunuz.
Evet. Yani şimdi şöyle, hani bu şu demek değil. Hani ekonomi var diye işte insanların haklarını yok sayalım. Vay efendim Türkiye işte çok güzele gidiyor falan gibi değil de. Hani bir önceliklerin sıralamasında ekonomi ama işte peşindeki sıralama demokrasi dersek demokrasiyle arada işte %50'lik bir fark yok. Bir tık daha önünde.
Ekonomi.
Evet, çünkü halkın çoğunluğu, yani dünyanın tamamında bu böyle. Hani Türkiye'nin kültür, ekonomik seviyesi olarak değil. Okumuş ülkelerde de böyle. Yani eğitimden, kültürden bağımsız olarak insanların tamamı önceliği güvenli karnı doyurup şey yapması. Nedir? Efendime söyleyeyim. Karnı doyurup güvenli barınma hissetmesi.
Şu anda Türkiye'nin öncelikli problemi ne sizce?
Ekonomi.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Çünkü hayat şartları zorlaştı her geçen gün. İnsanların gelir seviyesi düştü. Bir de bu pandemi süreci yaşadık. Takdir edersiniz. Bu da insanlara bayağı bir olumsuz şekilde etkiledi.
Peki iyileşme olur mu önümüzdeki süreçte yoksa ekonomi daha mı kötüye gider sizin düşüncenize göre?
Vallahi görünen pek iyi olacağı gibi gözükmüyor ama inşallah iyi olur. Ülkemizin güçlenmesi de tek arzu temennimiz. Tabii bunun içinde özgürlükler, demokrasi tabii bunlar vazgeçilmez unsurlardır. Bunların içinde tabii genişletilmesi, insanların daha mutlu olması gerekmektedir.
Öncelikli problem işsizlik, işte hepimiz biliyoruz. Ekonomik sıkıntılar var. İşsizlik, insanlar sıkıntı da bir de bu pandemi süreci.
Peki bunlara öncelik veriliyor mu sizce?
Vallahi verildiğini görmüyorum. Çünkü insanlar, bakın benim bile açık, umursamıyor, ciddiye almıyor. Kimse kimseye saygı duymuyor. Böyle bir vurdum duymazlık var. Kurallara uymuyoruz. Kuralsızlık var. Yani kural içinde yaşamak her zaman faydalıdır. Nasıl kırmızı ışıkta dur diyorsa, kaza oluyorsa aynı şeyler. Değişen bir şey yok.
Önceliğimiz pandemi olmalı diyorsunuz.
Tabii pandemi, pardon, ve işsizlik de var. O da sıkıntı.
Korona.
Koronavirüs. Peki koronayla mücadeleyi yeterli buluyor musunuz?
Asla bulmuyorum.
Neden öyle düşündünüz?
Yani belki devlet yeterli mücadele veriyordur ama gerekli kısıtlamalar yapmıyor. Halkımız bakın gördüğünüz ağzı açık geziyor. Her yer elleri diyebiliyor. Topluluklar birbirinin içine giriyor. Piknikler, düğünler hepsi iç içe. Kısıtlamalar yok. Barlar açık, gizli açık. Gizli açabiliyorlar kumarhaneleri, barları, biz bunları görüyoruz. Hepsi iç içe.
Halk yeterli bilince sahip değil diyorsunuz.
Halk yeterli bilince sahip değil. Devlet de yeterli ceza vermiyor bence. Yani bu kumarhaneleri basabilir, barları basabilir, yeterli bir ceza yok.
Bunlar yapılıyor aslında ama yeterli bulmuyorsunuz siz o zaman.
Bulmuyorum.
Şu hastalığı bir atlatmamız önceliğim.
Koronavirüs.
Aynen.
Peki yeterli mücadele ediliyor mu?
Ediliyor sağ olsun Sağlık Bakanımız. Tabii önemli olan burada insanların daha Sağlık Bakanlığı'nın söylediğinden insanların kendine dikkat etmesi. Hani öncelik iş bizde bitiyor. Biz zaten kendimizi korursak bu çabuk daha çabuk bitebilir.
Genel açıdan güvenlik, sınır güvenliği. Tabii biraz şu an için biraz da ekonomi var tabii.
Öncelikli problemimiz o mu olmalı?
Özellikle ekonomi.
Sınır ötesi operasyonları siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü siz operasyonlar dediniz. Nasıl buluyorsunuz?
Yerinde buluyorum ve destekliyorum. Gerekirse de giderim. Başarılar diliyorum. Allah muvaffak etsin.
Ne sence? Bence ekonomi.
Neden ekonomi?
Yani şu anda her şey çok fazla pahalı. Aşırı vergi var mesela. Ülkede yani yaşanmayacak duruma geldi yani. Yani yabancı ülkeden gelen insanlar çok daha rahat bizim ülkemizde bizden daha rahat yaşıyorlar. En büyük sorunumuz bence bu şu anda yani.
Peki bu sorunun üzerine gidiliyor mu?
Bilmiyorum.
Bununla ilgili çalışmalar yapılıyor mu?
İnan hiç bilmiyorum. Bence gidilmiyor ama yani bu kadar yani bana söyleyecek bir şeyim yok.
Peki, teşekkür ederim. Size soralım mı?
Ben teşekkür ederim.
Sorabilirsin.
Sizce Türkiye'nin öncelikli problemi ne?
Bence Türkiye'nin öncelikli problemi başımızdaki. <laughs> Ondan dolayı böyle şeyler mevcut. Ben bunu söyleyebilirim. Yani bir şey kesinlikle yani artık kör değiliz, kaç yıldır böyleyiz.
Yönetimin değişmesini mi istersin?
Yani
Kim gelmeli peki?
şöyle aslında hani kimin geleceğini tabii ki de ben karar veremem ama benim gönlüm Mansur Yavaş'tan yanaydı. Hep o olsun istemişimdir. Keşke o olsa. Yani bence daha güzel bir şekilde yaşarız. Daha güzel önceliklerimiz olur. Öncelikle eğitim olarak çok güzel yerlere gelebiliriz. Çünkü bizim ülkemizde eğitim konusunda hiçbir şey yapmıyor. Öncelikleri çok farklı şeyler ve bunlar da bizi ilgilendirmiyor açıkçası öncelikleri. Çünkü bizi irdelemiyor yaptıkları işler. Bu yüzden eğitimin öncelikli olacağı için Mansur Yavaş'ı isterdim.
Mansur Yavaş bu söylediğiniz sorunları halledebilir mi?
Evet, halledebilir. İnanıyorum, güveniyorum.
Pandemi.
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 Evet.
Peki buna öncelik veriliyor mu? Hem devlet nezdinde hem vatandaş nezdinde?
Veriliyordu ama son bence bir iki haftadır bıraktılar, hatta bir aydır.
Şu an bırakıldı.
Vatandaş mı yoksa devlet mi?
Vatandaş bıraktı benim gözümde.
Kesinlikle. Bence ikisi de bıraktı. Hani sıkıldılar artık. O yüzden bıraktı bütün herkes.
Peki vatandaş mesela hangi kurallara uymuyor ağırlıklı olarak gözlemlediğiniz? Çünkü siz pandemi dediniz. Ben de onu sorayım.
Artık kimse kurallara uymuyor.
Ya metrobüsüdür, otobüsüdür, tek kişi oturmadır, çaprazdır falan filan, bunlar artık uyulmuyor yani.
Bu kadar basit.
Ben şimdi yolda metrobüste geldim, millet full yan yana. Metrobüsün içine bir tane adam koysalar, deseler ki buraya fazla adam oturdu mu ceza keseceğiz deseler, kimse oturamaz yani mesela. Basit yani.
Pandemide kuralların biraz gevşetildiğini düşünüyorsunuz.
Aynen öyle. Ya gevşetilmesi gerek.
Kesinlikle. Aynen öyle.
İnsanlar 3 aydır evinde sıkıldı ama bu kadar çabuk değil.
Enflasyon, ekonomi, daha ne olsun.
Neden öyle düşünüyorsunuz? Ekonomi iyi değil mi sizce?
Berbat bir ekonomimiz var, iyi mi sizce? Her şey saklanıyor, dolar almış başını gidiyor. Enflasyon %12 açıklıyorlar ama inanıyor musunuz ona?
Peki buna öncelik veriliyor mu ekonomik sorunlara?
Hayır, zannetmiyorum. Saçma sapan Ayasofya ile uğraşıyoruz.
Ekonomi.
Ekonomi. Neden ekonomi?
Çünkü kriz var. Kriz var.
Koronavirüs. Yeterince mücadele... Korona mı dediniz? Yeterince mücadele ediliyor mu?
Para, işsizlik, işsizlik, para, ekonomi. Yani Türkiye'nin sorunu olmayan bir şey yok ki. Her şey sorun Türkiye'de yani.
Ama öncelik ekonomi diyorsunuz.
Ekonomi.
Peki sizce bunun üzerine gidiliyor mu? Bu gündemde tutuluyor mu?
Hiçbir şeyin üstüne gidilmiyor. Hiçbir şeyin üstüne gidilmiyor. Artı daha çok milletten, halktan devletin yapacağı işletmeler, fabrikalar, hani sanayi, ben 18 yıldan beri bir tane daha açılış bir fabrika, bir iş veri, hani bir halka açılan bir yer görmedim. İş bazında açılması gereken işsizliği azaltma anlamında yani bir sanayi halkında bir şey yapılan bir şey görmedim ben yani. Hiç görmedim yani. Daha çok habire bizim kendi mülkiyetlerimizi, devletin üstüne olan mülkiyetlerin daha çok satılmasını hep gördüm yani bu zamana kadar yani.
Emek vardı,
O yüzden siz öncelikli problem ekonomi diyorsunuz.
Ekonomi her zaman, her zaman
Peki.
Ama hamdolsun ki Sultan Ayasofya'yı ibadete açtık.
ekonomi.
Nihayet.
O daha önemli çünkü. Her şeyden önemli o.
Türkiye'nin öncelikli problemi ne şu an sizce?
Tabii ki ekonomi. Başka ne olabilir ki?
Ekonomi.
Ekonomi artı eğitim.
Bunların üzerine gidiliyor mu peki sizce?
Başka? Hayır, gidilmiyor tabii ki bunların üzerine.
Halkta böyle bir bilinç var mı ekonomi olduğuna dair?
Aslında halkın bilinçten ziyade bilinçsizliği daha fazla. Bunun üstüne gitmiyorlar. Şu anda dolara baktığımız zaman 7 lira. 2015 yılındaki fiyata baktığımız, 2005'teki doları bir açıp incelediğimizde bu fark zaten bariz ortada. Yani sadece hükümeti de suçlamak yanlış. Bunları söyleyebilirim.
O yüzden öncelikli problem ekonomi diyorsun.
Artı eğitim.
Artı eğitim.
Yani eğitim bir oluşumun içini doldurur. Ekonomi de o oluşumun dışını süsler. Her ikisi de şu anda eksiye gidiyor. Tabii
Eğitimle ilgili neden öyle düşünüyorsunuz?
şu anki eğitim sistemi bariz ortada, yani görüyoruz ne olduğunu. Bir köy enstitüleri zamanındaki eğitim sistemi var. Bir de şimdiki eğitim sistemi var. Öğretmenlerin yetersizliği. Bunları görebiliyorum, yani bir birey olarak görebiliyorum.
O yüzden öncelik ekonomi artı eğitim diyorsunuz.
Tabii ki.
Peki, çok teşekkürler.
Sağlıkta iyiyiz ama.
Sağlıkta iyiyiz.
Sağlıkta iyiyiz. Bir sıkıntı yok yani sağlıkta. Avrupa'dan da iyi konumdayız.
Sağlık Bakanı'nın çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz bu bağlamda?
Ya ben çok şeyimdir yani, muhalif bir adamım aslında ama Sağlık Bakanı'na gerçekten son derece saygı duyuyorum. Değerli buluyorum. Yaptıklarını değerli buluyorum. Bunları söyleyebilirim.
Peki. Evet, bugün vatandaşlara Türkiye'nin öncelikli problemi ne diye sorduk. Ağırlıklı olarak pandemi ve ekonomi cevabını aldık. Pandemi gündemimizde ama ekonomi ne kadar gündemimizde? İşte bu tartışılması gereken bir konu.